Gel abi
İnsanoğlu kişinin ne kadar yüreği katidir.
Bizi çekiyorsun değil mi?
Çekiyor, çekiyor ha.
Yani güzel bir şekilde çek bizi.
İnsanoğlu kişi yüreği ne kadar katidir arkadaşlar. Ne adamlar, ne dedeler, ne para kesenler, ne adamlar var ki.
Yeğenim.
Gene inancımız yok.
Bir şekilde.
O yapan ayarlar onu. Baksana oraya bak. Abuca. Bak oraya bak.
Düşme. Senin enseni alacak değil. Ha şöyle çaylarımızla.
Aslanım benim be. Aslanım benim be. Yaparlar
Evet şurada havuzları da var. Devamı olsun yani.
Evet. Bu tarafa.
Bu tarafa bakın. Ay yenge, bu tarafa bakın.
Alo.
Bakın.
Ha.
Patron güzel bak hop. Bak kime çekiyor seni.
Gene mi çıktın be? Gene karşıma çıktın.
Bak bak.
Selahattin içeri bir gel.
Öbürleri çeksin. Kenar çekilsene. Öy. Hadi ver. Kenar çeksin onlar da alsın. Kenar çekilsene.
Hadi ya aşağı gel hadi.
Gel gel balıkların yanına gel.
Çekti çekti balıkları çekti. Çekti çekti. Selahattin içeri gel Selahattin.
Onun içinde biraz şey yapın şöyle bir bakın şöyle.
Yavuz gemisi olmasa şimdi bir ülkede öncelikle Yavuz gemisi
Balıkları al balıkları.
Yemlerken çekme. Karınları doymuş. Doymuş karınları.
Ya atıldı ya.
Kadın bunu demiş tamam çok güzel başarmış. Hani bunun içerideki yapacak bir şey.
İşte gelsene senin işte. Şöyle otur içeri.
Gel işte. Oraya çek masayı.
Ters olur şöyle otur enişte. Şöyle oturun ters olur şöyle.
Gel. Gel şuraya gel. Gel.
Gör sen de al bir sandalye.
Gel. Gel gel işte.
Sabri.
Ters olur. Gel Sabri.
Sen de gel yanımıza. Bayağı ayrılma.
Gel Sabri.
Öyle ters olacak ama.
Tamam tamam otur sen, ben inerim aşağı. Gel.
Öyle almıyor oradan kameraya.
Onu şey yapar.
Gel gel oğlum.
Dur ayarlarım.
Tamam mı?
Video bitiyor, şöyle bir el sallayalım hep beraber.
Sallayalım.
Hadi.
Bırak gel sen de buradan çıkalım ya.
Ben çıktım, çok çıktım ben.
Ben de çıktım iyice.
Heh. Tamam.
Tamam, güle güle kardeşim.
Hadi, hadi gidiyor, hadi el sallayın bakayım hadi.
Ya beni alsana bir tane.
Tamam, aldı aldı aldı. Bu senin arkadaşının oğlu, yabancı değil, Sarıgöl'de.
Öyle mi?
Tabii. Ferhat dayımların karşıda oturuyor.
İbrahim çocuğu be.
Al bunu al.
İsmail.
Bak dayım tanır ya bak.
İbrahim'in çocuğu. İbrahim yok muydu?
Ha.
Zekiye'nin oğlu.
Bir dakika.
Fatih ablanın torunu.
Bir al beni bak.
Neyse şimdi gençler tanınmıyor ki. Bizim Karaca